Engin, Hüsnü.
Baba. Sis bombası attılar.
Bunlar mı?
Evet. Molotof atanlar da bunlardı.
Mekanı arayın. Kimsenin saklanmadığından emin olun. Hadi.
Anlaşıldı.
Bunlar mıydı size saldıranlar Hüsnü?
Evet baba.
Emin misiniz? Hiçbirinde silah yok. Nasıl saldırdılar?
Silah. Silah olması lazım. Nasıl olmaz?
İyi bakalım ya. Üzerimize takır takır sıktı bir tanesi.
Bunlar olduğuna emin misiniz?
Sis vardı baba. Tam göremedik ama maskeliydiler böyle.
Diğer mekanda da ateş açanlar da aynı maskeyi takmışlardı baba. Ya biz de onlar sandık.
Çıkarın maskelerini. Bunlar daha gencecik çocuk.
Ya siz silahsız adamları mı vurdunuz arkadaşlar?
Ama önce bize ateş açıldı.
Eren?
Sonra molotof kokteyli attılar. Sis bombası attılar.
Eren! Eren! Kardeşim!
Hüsnü?
Üçü de ölmüş.
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Eren! Kardeşim!
Çağırın, ambulans çağırın. Hadi.
Eren! Kardeşim ölüyor! Ambulans çağırın!
Tamam çağırdık çağırdık.
Tamam çağırdık.
Eren! Eren!
Engin, bu nasıl olur?
Anlamıyorum baba. Anlamıyorum.
Ya siz silahsız adamları nasıl sıktınız arkadaşlar?
Eren'im kalk hadi. Kalksan annem bekliyor Eren.
Ayaztepe operasyonu ile ilgili başka bir husus, çevre güvenliğinin sağlanıp sağlanmadığı yönündeki iddialar. Gündüz vakti İstanbul'un ortasında böyle bir operasyona gerek var mıydı? Çatışma çıkması engellenemez miydi? Polis burada başka türlü davranabilir miydi? İleriki günlerde kamuoyu bu sorulara yanıt aramaya elbette devam edecek.